Merhaba, ben Zeynep Uygun. Acıbadem Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Günümüzde yazılım ve teknoloji hayatın her alanında. Bilgisayar mühendisliği sayesinde çok farklı alanlarda kendimi geliştirebilme fırsatım oluyor. Bu yüzden de kendimi sınırlandırmadan farklı sektörlerde çalışabilmek için bu bölümü tercih ettim. Üretken olabileceğim bir alan arıyordum. Bilgisayar mühendisliği de bunu bana sunuyor. Acıbadem Üniversitesi'nde sadece teorik değil, aynı zamanda pratik odaklı eğitim alıyoruz. Üniversitemizde yazılım ve donanım alanlarında güncel konularda eğitim vermekte. Akademik kadromuz oldukça deneyimli ve her konuda bizlere destek oluyorlar. Ulaşım açısından her zaman her sorumuzu cevaplamak için kapıları bizlere açık. Üniversitem sadece derslerle değil, aynı zamanda sosyal imkanlarıyla da kendimi geliştirmeme yardımcı oluyor. Aktif üye ve yönetim kurulunda yer aldığım Acıbadem Münazara Kulübü ve KODAP Öğrenci Yazılım Zirvesi bana birçok şey kattı. Bilgisayar mühendisliği kişinin sürekli kendine yeni özellikler katıp yeni bilgiler öğrendiği bir bölüm. Çok farklı alanlarda çok farklı şeyler geliştirmeye meraklıysanız bu bölüm ve Acıbadem Üniversitesi sizin için doğru adres olabilir.